Baştan beri planım buydu İpek. Seni yeniden kendime aşık edip yarı yolda bırakmak istiyordum. Aynı senin beni bıraktığın gibi. Ailesiz, köksüz, geleceksiz. Bir başına.
Anne, Allah'ını seversen şuna bir bak. Bizim kutucunun dünürü değil mi bu? Adak ağacına dönmüş resmen. Görgüsüz. Anne, İpek'i mi düşünüyorsun sen yine?
Ne yapacak bu kız? Nasıl kendine gelecek? Nasıl toparlanacak?
Onu da kendi bilecek artık anne. Ömer benim ailem deyip senin sözünü çiğnemeyi biliyordu.
Bir hata yaptı diye kızı tek başına bırakacak halimiz yok herhalde Neslihan.
Kusura bakma anneciğim ama biz yapacağımızı yaptık İpek için. Kendi etti, kendi buldu.
Neslihan Hanım, Meliha Hanım, İpek Hanım çıldırdı. Mutfağa geldi, çakmağı aldı, bahçeye koştu.
Ne oluyor ya?
İpek!
İpek! Ah!
İpek! Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
İpek kızım! Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Anne hepimizi yakacak, öyle rahat edecek.
İpek kızım!
Ne oluyor?
İpek Hanım gelinliğini yakıyor.
Ahmet, söndür şu ateşi.
Hemen Meliha Hanım.
İpek kızım değer mi? Adını ayaklar altına almış biri için.
Şu hale bak.
İpek Hanım müsaade edin. İpek Hanım rica ediyorum.
İpek! Yettin artık. Ailemize dertten başka bir şey vermiyorsun. Kendine gel be!
Ne yaptın sen? Sen bana vurdun mu?
Evet. Kendine gel diye vurdum.
Ben kendimdeyim zaten. Hem de hiç olmadığım kadar kendimdeyim. Bir daha sakın bana vurma.
Ne yapsaydım anne? Bıraksaydım da evi mi yaksaydı? Siz de toplayın şurayı hadi.
Ah kızım. Yavrum. Annesinin meleği. Keşke yanımda olsaydın. Keşke beni bırakıp gitmeseydin.